Evet, bir numara inanılmaz derecede güzel gidiyor. İki numara onu takip ediyor. Ama olayı üç numara ne yapıyor ben anlamıyorum ya. Bir güzel ayağına koyunu yatırmış. Böyle bir şey var mı ya? Bu kadar keyifli, bu kadar güzel olur mu? Kurban olurum kuzum. Gel sen de şuraya. Oy. Bu amca sana hiçbir şey yapmaz. Sen merak etme. Bu amca seni ne kışa hazırlar.
E, en fazla yer.
En fazla <laughs> en fazla yer. Başka bir şey değil. Yalnız estetik mi?
Kesmiyor bu ya.
Efendim? Ne oluyor?
Şike var, şike var.
Bir dakika bir dakika ne oldu?
Kesmiyor abi.
Bıçak yani makas kesmiyor.
Evet. Bu bir berber yalanıdır.
Evet, e, bir o bir on lira alayım, bir on lira alayım. Evet, ben derdini anladım yani arkadaşın. Evet, makas kesmiyor diye yarışmayı büyüğüne çevirdi benim bir buçuk abim. <laughs> Evet, hemen ben de bakalım kesiyor mu diye şöyle e, beş milyonu beş lirayı içine koy.
Vay ne diyorsun sen şimdi bak ne oluyor.
<laughs> Hareketlen hareketlen hadi.
<laughs> Ben kendim bir fil yirmi üç yirmi dört sene koyun güttüm. iki bin sekize kadar kendim çobandım.
Ha.
Kendi sürümüz vardı. Bu arkadaşlarım da aynı.
Ha.
iki bin sekizde bıraktık.
Evet.
Yani bu e, bir işte biz ustayız. Yeni Zelanda bile bizden gördü bunu. Patladı gitti yani kırklık. Yalnız gel böyle ireci kepacı olduk yani bu.
Ben buraya senin hayat hikayeni dinlemeye mi geldim? Ben bir, bir de sanki şey yeni hayatlar, yeni başlangıçlar programı yapıyorum ben. Adam yarısını götürdü koyunu, sen de bana hayat hikayeni anlatıyorsun. Ne yapıyorsun be adam?
Ya ondan, ondan eli çalışıyor benim.
Allah Allah. Ya bir dakika bırak bakayım. Gel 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 Allah aşkına Nevzat şuna bakar mısın? Daha bismillah deyip başlayamadı yani uçlarını alıyor. Abi orada bitirdim. Anam diğer ele bir şey olan kendinden geçti. Dur bakayım.
Sen ona doğru.
Vallahi bir acayip var. Evet, gördüğünüz gibi koyun tamamıyla e, daha doğrusu koç yaza hazırlandı. Artık abi benimle biraz sohbet edelim, öyle ben geriden geleyim diyor yani, öyle bir kıvam. Gerçekten abi bu işi çok iyi biliyor.
Ya bu dünyada şey sayılır. Herkese res çekiyoruz yani. Ya eğlene eğlene bak. Arkadaşlara fırsat veriyorum.
Yani o ve nasıl olsa yenerim diyor, öyle mi?
Öyle canım.
Bir numara gayet iddialı gidiyor. İki numara kurban olurum ne yapacağını şaşırmış, olsa da olur olmadı. Hele üç numaranın olayla hiç alakası yok. Zaten koyun da olayı anlayamadı. Ne yapıyor bu amca benimle diyor yani. Yemeğe mi çalışıyor, kırpıyor mu hiç belli değil. Bakalım kim kazanacak.
Evet, son durumu almak için tekrar e, Paşacık köyüne bağlanıyoruz Uşak Banaz'da bulunan ve e, muhabir arkadaşımız e, Sayın Mehmet Makas Kesmez bizlerle.
Hakikaten doğru.
Evet, e, nedir? E, canlı yayındayız şu anda, anlatabilir misiniz? Durum ne?
Abi kırklığın markası değişik, alışamadım. <laughs>
Makas markasından dolayı mı?
E, evet, makasın markası değişik.
Makas markasından dolayı e, kesemediğini söylüyor. Evet, iki numara gayet kendinden emin bir şekilde şu an yünleri kesiyor. Bir numara zaten olayı bitirmiş tamamıyla, arkadaşlarla dalga geçiyor. Ya aman diyor yani.
Ne alacak ya?
<laughs> Evet, bakıyorum inanılmaz bir şey gerçekleşiyor. Gördüğüm doğru mu abi? Bitti mi? Ha? O zaman bir ayaklarını çöz abi. O ayaklarını bir çöz. Tam bir numaradan. Evet, sen de çöz. Şu an var ya aynı anda.
Ben de şöyle...
Abi ne yapıyorsun sen o ipi, onu anlamadım ben.
Tutacağız, tutacağız, tutacağız böyle.
Ha? Ne yapacağız? Tutacaksınız. Ha, enteresan bir tutuş yolu. Evet, çok enteresan bir şey oldu. Bakın herhalde ilk olmasından kaynaklanan. E, bu, bu kısma hiç geçmeyin. Bu sabahleyin zannediyorum muhtemelen gün ağarınca bitirecek kırpmayı. Yani o kendi kendine uğraşsın abi. Ama iki tane koyun var. Yan yana getirebilir miyiz lütfen? İkisi de aynı anda kırpıldı. Burada benim tabii çok bir şey söyleme şansım yok. Ancak kamuoyuna danışıp karar verebiliriz. Acaba hangi koyun daha iyi kırpılmış? Evet. Şimdi abi böyle benim analarıma, babalarıma, kardeşlerime doğru şu koyunu bir göster. Şöyle ona doğru çevir. Evet, işte bu koyun birinci olsun diyenler alkışlasın. Evet. Alkışlar bilmiyorum yani öylesineydi. Abi sen de kaldır. Bu koyun birinci olsun diyenler alkışlasın.
Ben, bir de ben kaldım.
Bir de sen kaldır kurban. Çok merak ediyorum.
Şimdi Murat, Murat Bey, şimdi bu arkadaşlar ikisi aynı anda kaldırdığı için şimdi hangisine birincilik versen öbürküsü gücenecek.
Ha?
Birinci ben olan. <laughs> Geçmesin.
<laughs> Kaldır bakayım abi. Belki ne bileyim yani siz alkışlamazsınız ama bir kaldır bakayım.
Allah'ınıza kurban sizin Allah'ınıza. Gönüller şampiyonu. Ortam müsait değil. Hava kapalı. <laughs> Hava alamadım.
Zemine uygun değil. Yani zem, maça uygun bir zemin yok.
Evet, evet. Buz vardı, ayağımız kaydı. Şimdi her şey aynen aynen bahane çok.
Yana yatıp çamura battı. E, anladım. Bahane çok. Ama halk niye seni birinci seçti?
Gönüller şampiyonuyuz.
Evet, gönüllerin şampiyonuna e, hediyesini veriyoruz. Demek ki şu anlaşılan şudur ki benim milletim için önemli olan sempatik olmak. Yetenek her zaman ikinci planda geliyor. Asıl olan güler yüz, sempatiklik ve iyi niyet. Doğru mudur diyenler alkışlasın. Ve işte ödüllerimiz geliyor. Gel getir bakalım abi. Evet. Çop Çobanın vazgeçilmez e, radyosu ve yine vazgeçilmez fenerimizle e, kurttan, amanın çakaldan korunuyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İşte gönüllerin şampiyonu. Yarışma sonlandı. Akkoyun